Sol menüden siparişler kısmına geliyoruz. Üst ekranda mouse sağ tık ile yeni alınan teklife basıyoruz. Gelen ekranda hangi firmadan teklif aldıysak onu seçiyoruz. Eğer burada firma bilgileriniz tanımlı değilse mouse sağ tık yeni kart ekleyerek tanımlama yapabilirsiniz. Carimi seçtikten sonra sağ tıklıyorum ve stok listesini açıyorum. Programda ürünleriniz tanımlı değilse mouse'un sağ tıkına basarak yeni kart ekle diyerek stok kartınızı da ekleme yapabilirsiniz. Ben daha önce tanımlı olan kartımı seçiyorum. Miktar ve fiyat girişlerini yapıyorum. Teslim tarihi ve durumu kısmından almış olduğunuz teklifin sürecini takip edebilirsiniz. Daha sonra teklifimi kaydet diyorum. Teklifi onayladığınız takdirde aldığınız teklifin üzerine gelip sağ tuş diyerek alınan teklifi verilen siparişe çevirebilirsiniz. Evet diyorum. Verilen siparişe dönüştürüldü. İşlem tipinden de kontrol edebilirim.